Merhaba arkadaşlar, bugün size kaval kemiğiyle nasıl top sektiriliğinin ikinci bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar ilk önce çekerken dengenizi kurmaya çalışın ve topu oldukça havaya atmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü havaya gidince rüzgardan top savruluyor ve sağa sola gidiyor. O yüzden yani topu tutmak çok zor oluyor. İşte böyle arkadaşlar, mesela örnek olarak örnek derseniz bu arkadaşlar. Zaten kaval, kem kaval kemiğiyle sektirirken size top sektirme rekorumu da göstereceğim bu videoda. Zaten kaç sektirdiğimi videonun sonunda söyleyeceğim size. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar altmış iki sektirdim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.